Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Bu videomuzda emojilerle anlatılan şarkıcı, fenomen veya oyuncuları bulmaya çalışacağız. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı 20 kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Sırada bir şarkıcı var. Peki bu şarkıcının kim olduğunu bulabilir misin? Süren başladı. Emojilerin anlatmak istediği şarkıcı İbrahim Tatlıses. Bu ismi bulmak da oldukça kolay. Peki bu ünlü şarkıcı sizce kim? Emojilere odaklan. Sizden bulmanızı istediğimiz isim Gülşen'dir. İşte kolay bir soru daha. Peki bu sanatçının kim olduğunu 10 saniye içinde bulabilir misin? Harikasın. Sizden bulmanızı istediğimiz isim Yıldız Tilbe'dir. Sorular giderek zorlaşacak. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Sizce bu ünlü kim olabilir? Süpersin. Doğru cevap Beren Saat olacaktı. Verdiğimiz bu emojilerle sizden Megastar lakaplı bu ünlü şarkıcıyı bulmanızı istiyoruz. Süren başladı. Emojilerini anlatmak istediği şarkıcı Tarkan'dır. Tarkan emojileri arasında farklı olanı bulabilir misin? İşte farklı emoji burada. Peki emojilerle anlatılmak istenen bu oyuncu sizce kim olabilir? Süreniz başladı.
Emojilerle anlatılmak istenen oyuncu Nurgül Yeşilçay'dır. Peki kimler bu oyuncuyu bildi? Sıradaki sorumuzda ünlü bir oyuncu var. Bu oyuncunun kim olduğunu bulabilir misin? Süren başladı. Emojilerini anlatmak istediği oyuncu Serenay Sarıkaya'dır. Bulmanızı istediğimiz bu isim de diğerleri gibi çok zor olmamalı. Emojilerini anlatmak istediği isim sizce kim olabilir? Sizden bulmanızı istediğimiz bu isim Burak Özçivit'tir. Emojilerini anlattığı bu fenomeni bulmak için emojilere odaklan. Sizce bu fenomen kim olabilir? Evet, bu fenomen et ustası Nusret. Sıradaki soru için hazır mısın? Bir başka sanatçı ile videomuza devam ediyoruz. Peki bu ismin kim olduğunu tahmin edebilir misin? Emojilerini anlatmak istediği ünlü isim Murat Dalkılıç'tır. Sorumuz geliyor. Harfleri karışık olarak verilen bu ünlü YouTuber'ı tahmin edebilir misin? Süreni başlatıyorum. Dikkatini topla. Süpersin. Doğru cevap Gamze Karta. Bu soruyu bilenler yoruma yazsın. Televizyonun sevilen isimlerinden biri olan bu kişinin kim olduğunu bulabilir misin? Süren başladı. Doğru cevap MasterChef jürisi Somer Şef olacaktı. Emojilerini anlatmaya çalıştığı bu ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Kanalımıza abone olmayı unutma. Sizden bulmanızı istediğimiz kişi Oktay Kaynarca'dır. Emojilerini anlatmak istediği bu güzel oyuncuyu tahmin edebilir misin? 10 saniyelik süreni başlatıyorum.
Bulmanızı istediğimiz oyuncu Pınar Deniz olacaktı. Yarışma devam ediyor. Emojilerle anlatmak istediğimiz bu oyuncu ve komedyeni tahmin edebilir misin? Süren başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz ünlü oyuncu Ata Demirer'dir. Başarılı bir sanatçı ile devam ediyoruz. Peki bu sanatçının kim olduğunu 10 saniye içinde bulabilir misin? Başarılı bu şarkıcı Demet Akalın'dır. Sıradaki soru için hazır mısın? Emojiler arasında farklı olanı bulabilir misin? İşte farklı ve ters bir emoji burada. Sırada genç bir sanatçı var. Peki bu ismi size verdiğimiz emojilerden tahmin edebilir misin? Sizden bulmanızı istediğimiz isim Aleyna Tilki'den başkası değil. Bu sanatçı emojisi biraz zor. Sence sanatçının adı ne olabilir? 10 saniyelik süreni başlatıyorum. Rafet El Roman dediyseniz tebrikler. Doğru bildiniz. Sorumuz geliyor. Sıradaki sorumuzda bir oyuncu var. Peki bu oyuncunun kim olduğunu bulabilir misin? Süren başladı. Emojilerin anlatmak istediği oyuncu Gözde Kansu'dur. Yarışma devam ediyor. Sırada bir kez daha şarkıcı var. Peki bu şarkıcının kim olduğunu tahmin edebilir misin? 10 saniye süren başladı. Emojilerin anlatmak istediği şarkıcı Melike Şahin'dir. Sıradaki soru için hazır mısın? Peki size verdiğimiz bu emojiler hangi ünlü oyuncuyu anlatıyor? Oyuncuyu bulabilmek için süren başladı.
Emojilerin anlatmak istediği oyuncu Ali Atay'dır. Sorumuz geliyor. Sırada yine sizler için bir oyuncu hazırladık. Bu oyuncunun kim olduğunu bulabilir misin? 10 saniye süren başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz oyuncu Mert Ramazan Demir'dir. Sırada yine bir oyuncu var. Peki bu oyuncu kimdir? Oyuncuyu emojilerden tahmin edebilir misin? Emojilerin anlattığı güzel oyuncu Dilan Çiçek Deniz'dir. Emojilerin anlatmak istediği bu ünlü oyuncuyu tahmin edebilir misin? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Süren başladı. İşte bu. Doğru cevap Ebru Şahin olacaktı. Çok iyisin. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.